Ay maşallah. Yavrum ne güzel oldu be abi. Mart son. Nisan yavrusu sayıyor. Merak ediyorlar. Diyor Mart 25 yavrusu. Ay maşallah, ay maşallah. Bir dikil bakayım şöyle. Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel oldu. Şöyle bugün canım sıkıldı böyle. Horozları böyle çekeceğim. Bir video daha yapacağım böyle. Hem sohbet ederiz. Bakalım. Bunun anne tarafı Adana'dan gelme. Meşhur bir damızlık, ismini vermeyeceğim şimdi. Apo'ya yanlış olur. Horoz bizim. Çok övüyorlar bakalım. Müthiş bir horoz vurduk. Adapazarlı dedim, Baltebik dedim, horozu vurduk. Bakalım ne olacak, ne olacak. Hala görmedik bunun tıkını da. Bakacağız abiler. Tavuk babayı boylandırdı. Değiştirdi. Bir tane çıktı. Gerçi bunlar 3-4 tane çıkması lazım ki ancak not verebilirsin. En az 3 tane çıkacak ki kardeşlerin tavukla horozun uyumunu belli olacak ama bakacağız işte bunun ne olduğu ortaya çıkacak. Bakalım hayırlısı. Şimdi bu yabaniyi alalım. Bu biraz yabani. Bu da bizim dön baştan Apo'nun getirdiği taşı horoz. Maşallah çok atletik. Bunu da göreceğiz bakalım. Sırasıyla böyle horozların tanıtımını da yapalım. Hani nereden gelmeler, nasıl etmeler hepimiz beraber anlatalım. Bu alışmadı bir türlü insana. Alıştı ama hala ürkek yani. Diğeri alıştı. Görüyorsunuz kimse yok, canım sıkıldı. Şöyle video çekelim. Şurada çekelim bakalım. Maşallah bunu bir tuttu böyle. 1 dakika 20 saniye civarı gördük, aldım. Çille tuttu, 2 kilo çille. O sonuçta kart abi, o Eylül yavrusu kart sayılır. O fırça fırça tüydeydi. Bu da körpe yavru abi. Bu o zaman 7,5 aylık bir şeydi. Şimdi 8 aylık oldu. 8 ay 5 günlük. Mart 25 tam olarak. Biz de Nisan sayıyoruz. Nisan baş sayıyoruz. Görüyorsunuz. Maşallah. Hep horozlar böyle. Tek tek paylaşacağız. Ana bizim, baba yine Trabzon'dan gelme. Herhalde İstanbul tarafından bunun babası. İstanbul tarafından Trabzon'a geliyor. Maşallah maşallah maşallah. Şunu da durduralım. Bu da bizim abi.
Babası bunun ölen çilimin oğlunun oğlu. Annesi çok yıllar önce burada Horozcu Adem diye arkadaşım vardı. Kardeşim çok beraber samimiydik. Ona bir pazardan tavuk seçmiştim. Neyse tabii yavru aldılar. Gemliklere verdi. Yavrular denendi. Çok iyi yavrular attı. Ondan sonra aldık. Ya pazardan seçtiğim tavuk da yanılmam abi asla. Bu işi kitabını yazdık. Yazacağız daha doğrusu. Neyse aldık. Sonradan o horozu bırakınca tavuğu bana verdi. Aldık zaten gördünüz badem bir tavuk vardı. Onunla kırmızı ölen çilimin oğlundan çıkma. Görüyorsunuz zaten. Gelin gibi oldular. Bunun bir ayağında bir sıkıntı var herhalde. Yavruyken kalma. Olsun abi. Az çok bunu kaldırdım. Notunu verdik. Geç bakayım oğlum. Geç şöyle geç. Bunun notunu verdik. Bu, yani bu kalacak abi. Hem cephe horozu, düzgün horoz. Şöyle bir çekelim bakalım abi. Maşallah maşallah maşallah. Ay maşallah, gözleri görüyor musunuz? Allah nazardan saklasın. Güzel oldu abi. Çok ayağında bir sıkıntı olmasa daha iyi olacak. Neyse diğer horoza geçelim. Bu da gözü aksayan. Dön başımın oğlu. Hele birkaç bakayım yavrum. Uzaklaş bir. Şöyle bir seni videoya çekeceğim. Uzaklaş. Hemen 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 yere sarılıyorsunuz ya. Hemen. Görüyor musunuz yumurta kabukları? Bak demir eksiği var demek ki. Bu kadar direkt yumurta kabuğuna saldırdıysa demek ki demir eksiği var. Taş eksiği var. Zaten kuyruklarından çıkmasından zaten belli oluyor abiler. İşte bir hayvanın diyorum ya sana, salamıyorsun, edemiyorsun. Bu hayvanlar gezecek. Ama şu yapısına bak abi. Gözünü yağını yiyeyim. Şuraya bak. Allah nazardan saklasın. Allah kaza beladan korusun. Kıyamıyorum abi. Şu yüzünün şeklini şimdi yakından tutacağım, göstereceğim. Neden aksadığını da göstereceğim. Şimdi bazıları inanmıyor. Diğer taraftan bu taraftan aksıyor. Gözünün kaydığını da göstereceğim. Siyahının büyüdüğünü de göstereceğim. Zaten yüz şekli değişti. Bunun eski videolarda var. Yüzünün ne kadar olduğunu zaten çok. Abi kartlara idman verdik yani. Zaten 8 aylık mıydı? Civarı 8 aylıkken kart da dışarıda dövüşmüştü. Müthiş paramparça olmuştu. Düzelttik. Orada aksamış gözü. İdmanlara başladığımızda aksak aksak dövüştük. Ya maça götürdük. Yani güvenmesek etmesek bu horoz maça gider mi ya? Mümkünat yok. Kim götürebilir? Bir de anlattım. Karta bağlandım. 5 tane mi 4 tane mi ne dövmüş? Karta bağlandık biz bunu. Bağlanacaktık daha sonra. Apo izin vermedi. Körpe yavruyu ezdirmem dedi. Aksıyor zaten dedi. Yoksa ben bağlanacaktım. Hem de fark da verdim 50 gramda. Süt yavruydu o zaman. 11 aylıktı, 11,5 aylıktı yani. Görüyorsunuz. Neyse bakalım şunu bir durduralım. Elimize alalım, devam edelim. Şimdi bakın. Şu gözünü gösterebilirsek. Gördünüz mü? Yüzünün kafatasını yukarıdan şiş. Bakın şimdi.
Bir de bu gözüne bakın. Aşağı doğru büyümüş ve kaymış. Gördünüz mü? Aksaması o yüzden. Ama tüyüne kurban olayım abi. Hint tüyü var yani. Geç bakayım benim oğlum. Maşallah. Neyse. Bunun baba tarafı Mithat abiden uzun 2.900 horoz. Annesiyle dönbaş. Tek tek abi diyor anlatan diyenler var. Çok böyle hani nesil nereden geliyor, pazardan gidiyorsun hep diyor ama diyor bir taraf mı geliyor, çift taraf mı geliyor diyor soruyorlar. Biz de şimdi böyle anlatalım video. Hem video çekelim. Bu da benim Japon oğlum. Şimdi yağmur yağıyor. Fazla kısa kısa yapalım. Birer dakika horozları ayıracağım. Bu da benim Japon oğlum. Annesi tamamen pazar tavuk, uzun dediğim tavuk. Babası Japon horozum vardı dediğim gibi. <coughs> 5 maç, 3 galibiyet, 2 beraberlik. Çok iyi bir horozlar maçını da izledik. İdmanını da izledik. Güzel maşallah. Çok iyi beğenmesek zaten ondan almazdık. Bursa'nın ünlü bir horozcusundan aldık. İsmini verme diyor. Biz de vermedik. Vermeyeceğiz daha doğrusu. Görüyorsunuz. Buradan hem daha yüksek oldu hem daha iyi kilosu olacak. Baba misal yavruyken 3 kilo 900'de 3 kilo maç yapmış. 2.900'de bu misal şu anda 2.6 2.5 geliyor. Kartken daha doğrusu <laughs> maç yapıyor. Şimdi biz bunu en fazla 2 800 800 civarı ya olur. O civarda olsa yeterli yani. Ama boy oldu babadan en aşağı bir karış yüksek yani. Şuraya bakar mısın? Kalem gibi. Gördüğünüz gibi her şey ortada. Yağmur yağıyor. Şöyle kısa kısa yapalım. Bu da gözü aksayan dediğimin kardeşi. Sağlam olan. Parmağı kırılmıştı bunu. Parmağını kaynattık. Hafif bir ufak şiş var ama aksaması yok. Bu da o abi. Kalk bakayım bir, kalk bakayım bir. Dikil bakayım. Bu diğer kardeşinden 200 gram ağır olanı. Bu 2.6 civarı zaten maça götürdük. Diğeri 2.350 civarı, 2.400 civarı. Her şey ortada abiler. Ne yapalım? Bunun yine aynı dediğim gibi o gözü aksayanla bu anne baba bir öz kardeş. Anne bizim dönbaş, kendi öz damızlığımız. Baba yine Mithat abinin gönderdiği o 2.9 uzun horoz. Hala tüyünü kurutmadı tabii ki. Hala var. Bir ay daha, 1,5 ay daha bekleriz. Yapacak bir şey yok. Bekleyelim abi. Acelemiz yok. Maç yapan adam değiliz. İdmana çağıran olursa götürürüz. Çağıran olmazsa götürmeyiz abi. Sadece el idmanı yaparım. İdmana atmayacağım. Çağıran olursa el idmanıyla giderim yani. Sıkıntı yok. Görüyor musunuz abi? Dikilseler çok güzel kalemleri var. Kilosuna göre maşallahları var yani. Allah nazardan saklasın. Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin. Adamımızı da tanıtalım dedik. Yağmur yağmasa hepsini çıkaracaktım ama çıkarabildiğimi çıkaracağım şimdi, göreceksiniz. Gel benim oğlum. Şöyle görüyor musunuz abiler? Kaşına, gözüne, ibiğine bakın.
Ay maşallah. Gördünüz mü? Allah nazardan saklasın. Bunu da şu aksiyanı da bunlara sakatlık olması ölene kadar çıkarmam yani. Bunlar Hint horozunun ağ babası abi yani. Ağ babası. Maşallah maşallah. Yeter buna da bu kadar. Şeftali çilimizi de çıkaralım. Gel benim oğlum. Abi ölene kadar kalacak horozlardan bir tanesi ya. Bir ara kesmeyi düşündüm. Apo sağ olsun işte arkadaş böyle bir şey. Dedi bana manyak mısın be oğlum dedi ya. Ya sen bunu dedi keser nerede bulacaksın dedi bu kadar adımlısını, bu kadar takiplisini, ağzına çabukluğunu, açığı bol olanı, üstten illaki üsteleyeni nerede bulacaksın dedi. Vazgeçirdi. Hani sonuçta var dedik. Az önce gösterdiğim yeğenleri var diye söyledik. Hani o var diye düşünüyorduk. Ama abi görüyorsunuz asla ve asla. Bu sene bu horoz 3 yaşına girecek Şubat'ta aynı 2400 gibi. Bu sene biraz 200 gram fazla aldı. Geç idmana başlasa yine o kiloyu verecek ama normalde bu 2-350 ile ben bunu kahveye götürmüştüm 2 sene önce yaşındayken. Şu anda 2500 civarı, 2550 civarı geliyor. Yani yine düşer 2400'e. Almamış ama hani bu yatalak olduğu için bu sene biraz kilo aldı. Hani her horoz 3 senede bir en az 100-200 gram alır demiştim. Bu da herhalde 3. yaşına gireceği için o kilosunu o yüzden aldı. Geçen sene de almamıştı fazla. Yani kilosu yoktu. Bu sene maşallah biraz kilo aldı. Abi bunlar yine söylüyorum. Şunlar anne de benim, baba da benim. Bak şimdi hani hep anne de benim, baba da benim. Kimsenin değil yani. Bunlar kendi öz damızımız. Yeğenlerini misal, yeğenlerini gösterdim. Onlar da babam Mithat abiden gelme. Kız kardeşine vurdu. Ama bunların anne baba kendi öz pazardan aldığım hayvanları çiftleştirdiğim, eşleştirdiğimden çıkanlardan bunlar. Ama şu tüyü görüyor musunuz abi? Hint horozu bambaşka bir şey bunlar. Yine söylüyorum. En yavaş tavuğa vur. Tavuk birazcık kaliteli olsun. Fazla değil. Orta seviye olsun. Şunun çabukluğunu illaki o kana bulaşacak. Hiç olmazsa kızlarından saklayacaksınız abi. Seneye bir sene sonra vuracaksın kızlarına. Bak bakalım tadından yerseniz. Yani öyle bir yavru, öyle bir damızlık bunlar abi. Neyse bu da kalacaklardan. Bu videoyu da kapatalım şimdi. Şimdi benim gönlümün şampiyonunu çıkaralım. Gel benim gönlümün şampiyonu gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel bakalım. O da benim 2400'üm. Şeftali Çelik'in öz ve öz kardeşi.
Bu maç horozu abi. Her zaman söylüyorum. Diğeri de maç horozu. Tabii ki maç yaparız ama bunun atletikliği daha fazla. Sistem olarak o daha üstün. Üsteleyen, bozmayan, bu sıkıştığı zaman 3-4 sistem deneyen, çare arayan. Bir bakarsın atkıya çıkmış, bakarsın boyun altında gezer, göğüs altında gezer, çıkar dörtlü beşli açık vurur. Bir bakarsın ki koşmaya başladı, bir bakarsın ki diki kazık gibi olmuş, horozu çözemeyince çaresini arayamıyoruz. O yüzden diyorum ya, çok güveniyorum. 17 horozu attım. Yarım saat. Hani yarım saat dediğimde yarım saatte teslim aldığını bahsediyorum. Tabii ki kaçtığını demiyorum. Bazıları 3-4 dakikada pat oldu. Bazıları 10 dakikada pat oldu. Bazıları yarım saatte yani mağdur oldular, kaldırdılar. Yani uzatması uzatsa bir su daha sürer, sürmez. Şimdi şeftali işini ben 10 da kaldırdık 8-10 horozda. Ama onun eşit gittiği var. Bunda hiç eşit olmadı yani. Yani 300-400 gram ağırlarını, 500 gram ağırlarını böyle ağladığı zamanları biliyorum yani. Hatta bir oyunu size anlatmıştım. Bir arkadaş getirdi. Ünlü horozcu yine. Kilo söyledik. Tamam dedi. Bu kilo vardı, getirdi. Neyse. Benim horozumdan <laughs> 250 gram, 220 gram ağır çıktı. Attık dedim fazla yapmayacağım. Süt yavru. Bunun babadan bir, anneden diğer kardeşini attım. Bir tane ballı Hintli vardı. 15 dakika benimki alttan görmeze düşürdü. O biraz tepeden boylu olduğu için, kilolu olduğu için fazla vurdu. Dedi ben dedi yarım saat yapacağım dedi. Bu o zaman süt yavru. Bunlar 9,5-10 aylıklar. Neyse getirdim, bunu getirdim. Tabii kurnaz zannediyor herkes kendini ya. 5 dakikada horozu alırken ringin ortasına kafalama çakıldı yani. O şekilde 5 dakika sürdü. Horoz alttan görmeze girmiş. Bu kısa kalıyor. Çalışkan horoz anında olay bitti. Neyse böyle anlatıyoruz. Horozları çok merak ediyordunuz. Nereden gelme, biz de böyle bahsedeceğiz. Toprağıma selam olsun. Onun Playmont'u. Ay maşallah. Ay maşallah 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 maşallah. O da onun Playmont'u. Bunu ben kendim istedim, aldım şimdi. Bunun baba benim, anne toprağımın tavuğu. Bunlar bu sene çok iyi bak. Kardeşleri hep dövdüler bunların kardeşleri. Tüm 3 tanesi de dövdü bunların. 2 mi? 3'lü üçü de dövdü herhalde. Yani hatta sattı yani, verdi. İyi. Ya ben her zaman karşı değilim. Satmaya karşıyım ama kahvede maç yapan horoz döverse öyle vereceksin. 3 kuruşa gidip de buradan verecek yerine kahvede hakkını verecek, ispatlayacak, öyle vereceksin. Her zaman söylemişim. Neyse bu biraz sıkıntılı ayaklardan. Ben kendim istedim. Çünkü bunlara yumurta verdiğim zaman demiştim. Yani pardon, yumurta verdiğim zaman diyorum. Pardon, özür dilerim. Horoz verdiğim zaman bunları aldığı zaman dedim toprağım en açık renkli olanı çıkarsa benim olacak dedim. Sonra Allah var şimdi göndermiyordu. Teşekkür ediyorum. Herkes yapmaz yani. Bazısı kapısında 8 tane Hint horozu olup da kardeş olup da ikisini çıkarıp da seç abi, 3 tanesi çıkarıp seç abi demez yani. 3 tane sonradan da bakarsın ki 8 tanesini çıkarır karşına. <laughs> Sen aldıktan sonra baba hakkını tabii ki, anne hakkını. Neyse.
Toprağım dedi abi bu sana yaramaz dedi. Ben başka göndereceğim. İstemedim. Ya adam maç yapan adam kardeşim. Bize sıkıntılı olsun, problem yok. Biz kullanacağız. Kardeşler kendini hepsi ispatladı bunların. Ben daha ne yapacağım bunu? Bu da iyi. Bunu da kaldırdım. Bunu da gördüm. El olarak ayakta sıkıntı olmasa daha iyi olacak. Ha, birazcık var sarsaklı. Ayağında bir ayağında hafif yamukluk var. O da olsun. Problem yok. Tekrar toprağıma teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim. Şunu da gösterelim. Bu kümesler 10 kümesim de bitsin. Bu da benim iki gözü kör horozumun oğlu. Gel benim oğlum. Maşallah maşallah. Kart horoz abi. Bu da bizim damızlığımız. Sistem harikası. Ele yavaş. Her zaman her videoda söylüyorum. Sistem olarak muazzam abi. Adımına çok hızlı. İlla üsteler. Basacak. Basacak. İstediği pozisyona geldiği zaman eli güzel. Yani elleri çok iyi. Öne fazla aksın. <laughs> Öne düşürdüğü zaman vurursa vurur. Ama yandan ağzına çabuk. Güzel. Bu da yine pazarcı iki gözü horozu pazardan almıştık. Annesi de bizim Ramazan dediğim kardeşimin tavuğunun kızı, küllü bir tavuk vardı. Kendi damızımız, öz damızlığımız. Onunla küllü bir tavuktan çıkma. Buyur. Yani her şey ortada abi. Ya bu tamamen, bu da bizim damızlık. Pazardan aldığım için benim damızlık. Çünkü ben o pazardan kendi bildiğime göre aldığım için o aldığım tavuk benimdir. Oradan burada gelmesi beni ilgilendirmez. Ama adamın malı pazara düşerken düşecekti kardeşim. Bu kadar basit. Babası da öyle. Yani pazara düşene kadar malına herkes sahip çıkacaktı. Neyse, bu da bu. Yağmur yağıyor fazla şey değiller. Bir de içeride kapalı hayvan görüyor musun? Saldığın zaman bak yerden toprak yiyorlar bak. İşte kapalı bir horozu. Şimdi bunun maç yapmasıyla adamlar salmışlar bahçesine. Salonları yapmışlar. Şimdi onlarla bunlar bir mi abi? Yani bunlar aynı keseye tutma şansınız yok. Hani millet artistlik yapıyor, şey yapıyor ya. Ya Allah doğa çok gözümüz de yok. Hani bu öneminin farkına varın demek istiyorum. Yerin olmasının, hayvanın gezmesinin faktörü bambaşka bir şey ustalar. Bunu öğrenin. Şimdi son kumar horozunu gösterelim abi. Bunu bayağıdır göstermemiştim. Tüyü de fırça fırça hala kurumadı. İşte bu da bizim kumar horozumuz, kumar horozumuz abiler. Saklıyorsun. Gördüğünüz gibi. Yavru tutmuyor abi. Bak salıyor şimdi. Kabarması var ama. Abi bu da iyi. Şimdi dışarı bak. Kendi her zaman söylüyorum. Biliyorlar. Bunun damızına gelelim. Bu horozun, bunun da tanıtımını yapayım. Son anda benim kendi de gösterelim. Kendimizi de. Ondan sonra videoyu kapatalım. 20 dakikaya tamamlayacağım. Bunun annesinin babası Japon horoz. Bu Japon horozun kızı. Ama annesinin annesi kendi öz damızımız, Arap bir tavuğumuz vardı. Ona Japon'u vurduk. Bunun annesi çıktı. Buna da Az önce bir küllü tavuk bahsettim size. İki gözü kör horozun annesiyle annesi, onun annesi bunun babası, yani daha doğrusu bunun babasıyla o küllü tavuk babadan kardeşler. Anlatabildim mi? Küllü tavuğun babadan kardeşini Japon'un kızına vurdu. Kumru horozu çıktı. Buyur. Şimdi yüzü biraz solgundur ama değil aslında. Ama keyfi yerinde. Kartoroz abi 4 yaşında. Ocak'ta, Şubat'ta, Şubat'ın başında tam 4 yaşına giriyor. Yani bunlar kartoroz abi. Bunlar daha artırmaz. Geçen sene bunu nefes nefese idman ettik. Sırf horozlar idman görsünler diye horozun hakkına da girdik. Bu sene girmeyeceğiz. Bunlar yatacak. Bunlar keyif yapacak abi. Görüyorsunuz. Keyfimizden bakmıyoruz. Bazılarına göre saçma gelebilir abiler. Şimdi gelsin. Herkesin görüş açısı farklı. O kadar biliyorsa o zaman usta, herkes usta horozcu olacak abi. Gördüğünüz gibi. Maşallah subhanallah. Son son kendimizi de gösterelim. Şöyle horozlarımız başında. Görüyorsunuz abiler. Bak bu kadar hayvana bakıyoruz. Horozları merak eden vardı. Tam olarak yarısını bugün bu videoda çektim. Hem horozların ne kadar tüylü, hani renk videosunu paylaşacağım dedim ya size. Hem aklımda şüphe geçen olursa, hani tüyden çıktı paylaşmayacak mı diyen, hani aklından geçen olursa bu yani baksın horozlara, tüyden çıkmadılar. Hepsinin tamamen tüyden çıkmasını istiyorum. O videoları paylaştırmak keyifli olsun. Anlaşılır olsun diye bekliyorum. Anlatabildim mi? Herkes bilsin yani. Bak horozların tüyde olduğunu, tüyünün kurumadığını, tamamen gelmediğini gösteriyorum. Bazıları gelmiş, bazıları gelmemiş. Şimdi her renkten bahsedeceğiz. Nasıl çıkaracağımızı, nasıl edeceğimizi hepiniz göreceksiniz. Neyse. Hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Selametle kalın.